Herkese merhaba. Bugün bir köklü ifade sorusu ile birlikteyiz. Alanı yüz on sekiz metrekare olan bir evin dikdörtgen biçimindeki odaları ve salonu dışındaki bölümlerinin toplam alanı otuz dört metrekaredir. Salonun alanı metrekare cinsinden bir tam kare sayıdır ve odaların alanları toplamından küçüktür. Bu salonun kısa kenarının uzunluğu karekök on sekiz metre olduğuna göre uzun kenarının uzunluğu en fazla kaç metredir? A. yedi çarpı karekök iki, B. altı kök iki, C. dört kök iki, D. üç kök iki. Öncelikle sorunun bir eleştirilecek tarafı var. Onu hemen belirtmek isterim. Bu evde kaç oda olduğu belli değil. Yani iki oda mı var, bir oda mı var, üç oda mı var? O da belli olsaydı daha da güzel olurdu diye düşünüyorum. Farz edelim ki oda sayısı n olsun, hiç fark etmez. Şimdi bizi salon ilgilendiriyor. Şöyle kabaca salonumuzu çizelim. Salon, salonun alanı tam kareymiş. Salonun alanı tam kareymiş ve salonun bir kenarı karekök on sekiz metreymiş. Salonun bir kenarı kök on sekiz metreymiş. Yani kısa kenarı kök on sekiz. Onu biz karekök on sekizi daha güzel hale getirebiliriz. dokuz çarpı iki diye yazarsak dokuz karekökün içinden üç diye çıkar. üç kök ikiymiş. Diğer kenarı A olsun. Ama şimdilik bizi bu A ve üç kök iki ilgilendirmiyor. Bunun alanı S olsun. Peki diğer odaların alanları ile otuz dördün toplamı yüz on sekiz olacağından yüz on sekizden otuz dördü çıkarırsak dört, on birden üç, sekiz, seksen dört. Demek ki salonun alanıyla odaların alanı toplamı seksen dörtmüş. Peki şöyle diyelim. Salon ve odalar. Tekrar ediyorum. Odaların kaç tane olduğunun hiçbir önemi yok. Salonun alanına S dedik. Odaların alanı, toplam alanı seksen dört eksi S. Sorunun püf noktası şu. Diyor ki salonun alanı yani S metrekare cinsinden bir tam kare sayıdır ve odaların alanları toplamından küçüktür. O, o halde S küçükmüş seksen dört eksi S'den. Tabii bu aynı zamanda bir eşitsizlik sorusu. Kareköklü ifade sorusu, eşitsizlik sorusu, denklem sorusu oldukça karmaşık ama orta derecede, orta seviyede bir soru olduğunu söyleyebiliriz. Eksi S bu tarafa artı S geçerse iki S küçüktür seksen dört. Başka bir deyimle S alandır ve pozitiftir. İki tarafa pozitif sayı eklenir ya da çıkarılırsa eşitsizlik bozulmayacağından iki tarafa S ekledim şeklinde de ifade edebiliriz. Peki iki tarafı ikiye bölersem gene eşitsizlik bozulmaz pozitif olduğundan. Burada bir önemli kelime daha var. Diyor ki alan bir tam karedir diyor. Tam kare sayılar kırk ikiden küçük olan tam kare sayılar otuz altı, yirmi beş, on altı. Bunların en büyüğü otuz altı. kırk ikiden küçük olan en büyük tam kare sayı otuz altıdır. Peki tam kare demek ne demek? En kare şeklinde olan ya da üssü çift olan sayılara tam kare sayılar, üssü üçün katı olan sayılara da tam küp sayılar dendiğini biliyoruz. O halde S otuz altıymış. Şimdi S'e bakalım neymiş? Dikdörtgenin alanı iki kenarının çarpımı. üç kök iki ile A'nın çarpımı otuz altıya eşitmiş. Yani tam kareymiş. İki tarafı üç kök ikiye bölersem otuz altı bölü üç kök iki, otuz altı ile üç sadeleşti, on iki. on iki bölü kök iki. Bu kesri kök iki ile genişletirsem paydayı kökten kurtarmak için on iki kök iki bölü iki bulunur. iki ile on iki sadeleşirse A eşit altı kök iki bulunur. Demek ki sorumuzun doğru seçeneği B seçeneğiymiş. Aslında orta seviye bir soru dedik ama gördüğünüz gibi çok kısa da bir soru değil. Yani zorun bir tık altındadır diyebiliriz. Yeni videolarda, yeni sorularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.